Tumasi'ye doğru. Alparslan'la ikili mücadelede izliyoruz. Pozisyon bu. Jerome. Sarı kart Diarra'ya. Şumudika'da sarı kart gördüğü an. Sol kanat. Muhammed Demir. Muhammed pasını verdi. Tumas hareketlendi. Kale sahasına gol şansı kendi arkadaşından döndü. Ciro Bocci vurdu. Güray'dan döndü. Tumasi geldi. Yapıyor ortasını. Ceza sahasına karambol. Filelere giden top gol değeri kazanmıyor. Ali Şansalan ceza sahası içinde bir faul belirledi. Ciro Bocci'den bir çalım. Pasını da verdi. Tumas hareketli. Beto! Ceza sahasının dışında eliyle müdahalede bulunuyor ve Ali Şansalan kırmızı kartını gösteriyor. Güray Vural. Güray pasını verdi. Oğuz Ceylan. Tekrar Güray. Güray içeriye baktı. Yapıyor ortasını. Kaleye doğru. Gol! Top ağlarda. Göktuğ'un önünde sekti. Top ağlara gitti. Gazişehir Gaziantep Futbol Kulübü bir sıfır öne geçiyor. Çizgide Oğuz. Oğuz'un önünde kaldı. Oğuz Ceylan ceza sahasında. Oğuz kale sahasına çıkardı. İki arkadaşı var, dokunamadı. Atak devam ediyor. Morais. Cilo Bocci. Mossoro top aldı sol kanada. Berkan. Berkan Emir. Jerome içeride. Berkan kaleye doğru. Gol! Berkan! Berkan topu ağlara gönderiyor. Berkan Emir. seksen ikinci dakika. Göztepe beraberliği yakalıyor. Berkan Emir. Gazişehir Gaziantep Futbol Kulübü bir, Göztepe bir. Berkan. Oğuz'dan mükemmel bir çalım. Bir çalım daha attı Oğuz. Oğuz baktı içeriye. Kale sahasına doğru. Gol şansı. Kaleci elinden kaçırdı. Pavlovski'nin pası. İçeride karambol devam ediyor. Savunma uzaklaştırdı. Güray içeriye gidin diyor arkadaşlarına. Çipsa. Onun pası. Çizgiye Morais'e. Morais'in ortası. Kale sahasına. Cilo Bocci. Kale sahası içinden dışarıya attı. Sol kanatta bir kez daha Junior Morais. Bir ortada yine içeriye. Kaleci Göktuğ. Maç bitti. Gazişehir Gaziantep Futbol Kulübü bir, Göztepe bir.